Herkese selamlar dostlarım, ben Emircan ve bugün sizlerle beraber efsane bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Evet, artık bu videodan sonra kimse abi Robux'suz kalmayacak. Evet, nasıl mı? Akşam arkadaşlar saat 8'de yani 20.00'da bir Robux canlı yayını yapacağız YouTube'da bugün. Yani şu an 10 Ekim Cumartesi. Bugün abi güzel bir saat 8'de, eğer umarım bir sorun olmazsa saat 8'de efsane bir Robux'lu canlı yayın yapacağız. Gelen herkes Robux kazanacak. Robux'ları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan hemen Emircan RS göstereyim. Arkadaşlar Robux'umuz şu an burada var. Daha yani Robux aktarımı yapacağım ben. Şu anlık bu kadar Robux'umuz var. 712. Abi bugün yani saat 8'de olan yayınımıza gelen herkese Robux vereceğim. Arkadaşlar gruba katılmak için yapmanız gerekenler search yerine Emircan RS yazıp Groups'a bastığınızda burada zaten hemen Emircan RS diye bir grup çıkar. Bu gruba katılmayı unutmayın. Ben bu grubun linkini size açıklamada da vereceğim. Arkadaşlar katılmayı unutmayın çünkü gelen çoğu kişiye Robux vereceğim. 5-5 böyle yani 10-10 falan herkese Robux vereceğim. Çekilişler yapacağız. Ve arkadaşlar dediğim gibi artık bu canlı yayından sonra ya da bu videodan sonra hiç kimse Robux'suz kalmayacak. Evet arkadaşlar, herkesin Robux'u olacak. Şöyle benim bu yan hesabım, yani yan hesabıma aktardım, bir şey olursa bu şey kapanmasın diye. Abi herkes Robux kazanacak bu yayından sonra. Herkese Robux vereceğiz ve efsane olacak. Ve arkadaşlar beni de followlamayı unutmayın. Bu arada çekilişe katıldığınızda şartlar şu olacak. Şöyle arkadaşlar bir gösterelim YouTube kanalımı. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımı görüyorsunuz. Yakında abi 1350 abone falan olacağız. Yani şöyle ben bir YouTube stüdyomu göstereyim sizlere. Bakın şu an 1328 aboneyim. Abi yakında umarım güzel bir artış olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoda izledikten sonra hepinizin Robux olacak ve canlı yayına katılırsanız hepinizin Robux'u olacak gençler. Hepinizi canlı yayınlara bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım çoğu kişi canlı yayına gelir. Hepinizi bekliyorum dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bitch, I'm the goof like I walk on water. I'm sucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call it the Gerbers, I need me a spot, me a spot. I ain't good, mix a thing with the lobster. I get to shooting shit like I'm a blogger. Mixing up said with a codeine. I can make a real bitch love a dope thing. Tryna fuck you ball with a whole broke team. Looking like a Hindu.